Merhabalar, yeni bir algoritmik trade kodlama eğitim videosu ile beraberiz. Şu zamana kadar birçok indikatörden veri elde etmesini öğrendik. Belirli başlı sistem testleri oluşturduk. Basit düzeyde de olsa işleme giriş çıkış yapan sistemler oluşturduk. Ama bugünkü yapacağımız sistem herhangi bir indikatörü kullanmayacağız. Sadece mumların durumuna göre ekrana belli başlı kareler çizdireceğiz. Hani bunun da amacı sistem otomatik olarak işleme girmesin. Sistem kare çizdiği zaman ben bir bakayım, inceleyeyim. Eğer ben uygun görürsem işlem açayım. Dolayısıyla aslında yarı otomatik bir sistem oluşturacağız. Oluşturduğumuz sistem sadece bize çizimler yapacak, uygun mum formasyonlarını yakaladığında. Dolayısıyla da biz işleme girmek için aslında manuel işlem açmamız gerekecek. En azından bu sistem özelinde. Tabii ki bu sistemlerin hepsi birer örnek amaçlı. Siz kendi sistemlerinize göre modifiye edebilirsiniz ya da benzer kodları üzerinde değişiklikler yaparak kendi sisteminize birebir entegre edebilirsiniz. Hemen videoya başlamadan önce ben kendimden bahsetmek istiyorum. 4 yıl aşkın süredir YouTube'da MetaTrader 5, MetaTrader 4 kodlama alanında eğitim videoları yayınlıyorum, eğitimler veriyorum. Aynı zamanda yatırımcılardan gelen talepler doğrultusunda sistemler oluşturarak bu alanda da hizmet veriyorum. Eğer sizin bir sisteminiz var ve bunu hızlı bir şekilde koda dökmek istiyorsunuz, kendiniz kodlamaya ayıracağınız vaktiniz yok ya da sisteminiz çok karmaşık. Dolayısıyla hazır ve hızlı bir şekilde sisteminizi elde etmek istiyorsunuz. Bunun için benimle iletişime geçip sisteminizin zorluk derecesine göre bir fiyat teklifi alabilirsiniz. Şimdi benim bilgisayarıma geçelim ve kodlamaya başlayalım. Şimdi yeni bir expert oluşturuyoruz. Bunun ismi kare çiz olsun. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Şu an boş bir şablon önüme geldi. Şimdi ben kare çizimi yaparken benim belli başlı verilere ihtiyacım olacak. Kapanış fiyatı, açılış fiyatı, belirli başlı zaman dilimleri. Yani dolayısıyla biz bunu daha önce öğrendiğimiz MQL Rates Price Info bu makroyu kullanarak bu işlemleri yapacağız. Şimdi MQL Rates Price Info isimli makroyu oluşturduk. Array Set Series ile de düzenliyorum. Price Info True dedim. Şimdi copy rates içinde bulunduğumuz sembolün içinde bulunduğumuz periyodundaki 0. mumdan geriye doğru 10 mumun verisini Price Info isimli dizinin makronun içerisinde oluştur. Şimdi tanımlamamızı yaptık. Hemen hızlıca test edelim. Mesela ben Price Info kapanmış olan mumun kapanış değerini alert olarak elde etmek istiyorum. Bakalım makroda herhangi bir hata yaptık mı? Yani sorunsuz şekilde çıktıyı alabiliyor muyuz? Şimdi geliyorum. Kare çizdi. Sürükleyip bıraktım.
Şimdi sürekli olarak alert veriyor. Şunu hatta şöyle comment'e çevirelim. Çok fazla uyarı vermesin. Şimdi comment'e çevirdim. Sol üst köşede görüyorsunuz. 0.61603 kapanmış olan muma geliyorum. Ctrl D ile Data Window penceresini açtım. Mumun kapanış noktası 0.61403. Yani dolayısıyla doğru verileri çekiyoruz. Şimdi bunu biz sistemi çalıştırırken kullanacağız. Şimdi ben burada bu verileri elde ettim. Şöyle yapıyorum. Ben kare çizmek için önce bir ObjeCreate isimli ObjeCreate fonksiyonunu çağırıyorum. Şimdi içinde bulunduğumuz grafikte benden bir isim istiyor. Kare 1 diyorum. 0 yazdım içinde bulunduğumuz grafiği belirtmek için. Kare 1 dedim ismine. Ne oluşturmak istiyorum? Object Rectangle. Şimdi benden hangi pencerede oluşturmamı istiyor? Eğer şimdi ben buraya 0 yazarsam grafiğin üst tarafında, yani grafiğin üzerine çizecek ama 1, 2 diye yazarsam bu RSI gibi, MACD gibi grafiğin altında yeni bir sekmede oluşan alanlara çizim yapıyor. Bizim oluşturduğumuz kare çizimin grafiğin üzerine yapacağı için buraya da 0 yazıyorum. Şimdi benden sırasıyla belli başlı veriler istemeye başladı. Şimdi de öncelikle time frame'i istiyor. Yani şimdi 4 tane köşe var ya, 4 köşenin de başlangıç bitiş zaman dilimi, üst ve alt periyot dilimlerini belirtmem gerekiyor. Şimdi burada zaman dilimini belirteceğim. Başlangıç zaman dilimi diyorum ki price info. Şimdi geriye doğru dördüncü mumdan başlasın. Time. Şimdi benden bir de zaman istiyor. Zaman olarak da şöyle yapıyorum. 4 mum önceye gidecek. Şimdi başlangıcı 4 mum önce olduğu için buranın low noktasını alsın. Price info. Tamam. Şu an başlangıç seviyelerini belirledik. Şimdi bitiş seviyelerine bakalım. Price info yine time'ı belirtiyorum. Bu sefer kapanmış olan mumun zaman verisini elde etsin. Time. İlaveten price info bu sefer de high'a çizgisini çizsin. Şimdi parametrelerimizi tanımladım. Şimdi bu kısmı ile bir çalıştıralım. Şimdi derledim. Bakın burada bir çizim yaptı. Şöyle büyütelim.
Şimdi biz neleri belirlemiştik? Bu sıfırıncı mum 0, 1, 2, 3, 4. Dördüncü mumun alt noktası low'u yaptık. Ve birinci mumun da üst noktası high'ı yaptık. Dolayısıyla çizimi buraya yaptı. Hani şu an çizim pek bir şey ifade etmiyor. Hani görsel olarak da hani mantıksal olarak da sadece çizimi doğru yapıyor muyuz? Onu test etmek açısından da. Şimdi bu çizimin ayrıntılarını belirleyebiliyoruz. Mesela şöyle yapalım. Object set integer. Objenin ismini benden istiyor. İsmi kare diye. Şimdi bu şeyi biraz kalınlaştıralım. Şimdi gördüğünüz gibi birçok farklı parametresini değiştirebiliyoruz. Yani renk olsun, içini dolduralım, boşaltalım, seviye belirleme gibi birçok ayrıntıyı buradan elde edebiliyoruz. Ben şu an en çok ihtiyacımız olan şunu 4 yapalım. Biraz genişleteceğiz. Şimdi tekrar çalıştırdım. Şimdi yeni çizimi yapsın. Bakın bu sefer ekran kalınlaştı. Şimdi aynı çizimi sterlin dolarda da yapalım. Biraz daha kalın olacak. Dolayısıyla 4 belirledim. Şimdi kare çizdi. Kare çizi geliyorum. Sürükleyip bıraktım. Şimdi yeni gelen ilk tikin gelmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi buraya çizimini yaptı. Yine aynı seviyelerde. Şimdi ben buradaki kareyi artık böyle rastgele değil de daha önceden belirlediğim formasyona göre çizim yapmasını sağlayacağım. Ve bunu da sadece bir çizim değil sürekli olarak yapacak. Yani biz strateji testleri yaptığımızda ileri doğru çalıştırdığımızda tüm alanları aslında kapsayacak şekilde bu ayarlamayı yapacağım. Şimdi ben şunu belirlemek istiyorum. Şöyle yapalım. Diyelim ki şuradan ben Paint açayım. Şimdi ben geriye doğru 4 tane muma bakacağım. 4 numaralı mum. Aynı şekilde 3 numaralı mum ve 2 numaralı mumu içine alıyorsa, pardon 4, 3, 2 ve 1 numaralı mumu içine alıyorsa, hani ben burada şu karara bağlayacağım. Diyeceğim ki fiyat konsolide oluyor. Yani öncelikle sert bir hareket yaptı ve yavaş yavaş fiyat sıkışıyor. Bu sıkışmanın sonucu beklentim ya hızlı bir şekilde bunun üzerine çıkması ya da hızlı bir şekilde bu konsolide alanının altına inmesi. Hani bunu bir nevi takoz formasyonu olarak da düşünebiliriz. Yukarıdan başlıyor, hareket edip bir yerde ya aşağı doğru ya da yukarı doğru kırılacak, sonlanacak bir formasyon. Dolayısıyla ben geriye doğru bu formasyonların kare ile belirtmek istiyorum. Kareyi de şu şekilde çizecek. Başlangıç, bitiş. Hani aslında tüm ben takosu karenin içerisine almış olacağım. Şimdi bu kareyi çizdiğimizde biz telefonumuza mesaj gönderebiliriz, mail attırabiliriz. Hani illa işlem açmamız şart değil. Ya da hazır parametreyi tanıp işlem açmasını da sağlayabiliriz. Ama bu videoda herhangi bir işlem açma kodu yazmayacağız. Çünkü video zaten yeterince uzun olacak. Biraz daha karmaşık bir model daha öncekileri işlediğimize göre. Dolayısıyla bu formasyonu ben yakalamaya çalışacağım.
Şimdi şöyle yapalım. Ben şu kare çiz kısmını şimdilik sistemden kaldırıyorum. Şimdi ben her yeni mumda bu kontrolleri yapacağım. Dolayısıyla benim her yeni mumda bu çizimi yapsın. Çünkü sürekli çizim yapmasına gerek yok. Dolayısıyla ben diyorum ki new bar şimdi true olarak başlasın. Her yeni çizim yaptığımda ben burada oluşturduğum boolean yapıyı false'a çevireceğim. Dolayısıyla o mumda çizimi yapacak ama ne zaman ki yeni mum oluşur, yeni bir mum açılır, o zaman bu new bar isimli boolean yapı tekrar false'a döneceği için dolayısıyla sağlıklı bir şekilde çizimleri yapmış olacak. Bunun için daha önceki videolarda da işlemiştik. Ben tekrar şöyle kısaca bir hatırlatayım. Date time, time first diye bir yapı oluşturuyorum. Price info. Şimdi bu bize ilk çalıştığında statik olduğu için sürekli olarak değişmeyecek. Eğer biz bir operasyonel işlem yapmadığımız sürece. Expert ilk çalıştırdığımızdaki açılış fiyatını verecek. Date time. Şimdi ikinci bir tane yazıyorum. Time current. Şu k'yi küçük yapalım. Hazır bir tane de fonksiyon var. Şimdi bunun aynısını ben aşağıda alıyorum. Şimdi expert'i çalıştırdığımızda şu an ikisi de aynı olacak. Ama ne zaman ki yeni bir mum daha oluşur. Yeni mum oluştuğunda şu alttaki date time değişecek. Ama üstteki statik olduğu için değişmeyecek. Dolayısıyla ben bu değişmeme farkını yakaladığımda diyeceğim ki time first eşit değilse time current'a eşit değilse şöyle yapacak. Diyecek ki new bar'ı tekrar true yapacak. Yani yeni bir mum oluştu ve herhangi bir çizim yapılmadı diyecek. Aynı zamanda time first'ü de time current'e eşitleyecek. Şimdi dolayısıyla yeni mum oluştu. Dolayısıyla şunlar da eşitlendi. Yani bizim o başlangıçtaki statik yapımız da değişti. Dolayısıyla yeni mum oluşana kadar bu döngü bu şekilde devam edecek. Yani şurada bir eşittir fazla koymuşuz. Tamamdır. Bu kısmı da tamamladık. İlaveten ben çok sayıda çizim yapacağım için, yani aslında bir tane kare çizmeyeceğim. 4-5 tane ya da belki 20-30 tane kare çizmem gerekebilir. Şuradaki kare isimli sözcüğün de değişmesi lazım. Buna da şöyle yapıyorum. Diyorum ki integer obje number. Başlangıçta 1 olsun. Şimdi her kare çizimi yaptığımda ben bu sayıyı arttıracağım. Dolayısıyla bu sayede sınırsız sayıda kare çizimi yapabiliyor olacağız.
Şimdi artık kare değil şeyin ismi, numaralandırma. Şuraya object number olarak yazacağım. Tamam. Şimdi ben kare çizmem için gerekli koşulları yazmaya başlıyorum. Öncelikle new bar, yani o mum içerisinde daha önceden çizim yapılmamış olsun. Dolayısıyla eşittir true ise bunu true çizim yaptıktan sonra tekrar false'a çevireceğimiz için ikinci bir tekrar çizim yapmayacak. Sonra diyorum ki eğer price info 4 numaralı high seviyesine bakıyorum. High seviyesi büyüktür price info. Şimdi 4 numaralı bar 3 numaralı barın high'ından büyükse. Şunu high yapalım. Sadece değil, sadece 3'ün değil 2'den ve 1'den de büyükse. Şimdi hızlı bir şekilde bunları kopyalayabilirim. 2, 1. Şimdi geldik low kısmına. Eğer price info 4, 4 numaralı mumun low noktası küçüktür price info 3 numaralı mumun low noktasından küçükse, bunu aynı zamanda 2 ve 1 için de yapıyorum. 2 ve 1 için de yapıyorum. Şu an dolayısıyla koşullarımı sağladım. Büyük süslü parantez açıyorum. Şimdi çizimi yapar yapmaz ne yapacak? Öncelikle şu new bar'ı sıfırlaması lazım. New bar eşittir false olacak. Yani yeni mum açılana kadar başka herhangi bir çizim yapmayacak. Daha önceden şurada oluşturduğum şablonu da buradan aldım. Burada artık çizim için 4 numaralı periyodun zamanı, seviye olarak 4 low değeri, bunu da 1 yapıyorum ama burada high olarak da yine 4'ü alacağım ki çizimi komple kapsasın. Şimdi bu çizimi yaptıktan sonra buradaki object numarasını 1 arttırmam gerekiyor. Çünkü bir isimle sadece bir tane kare çizimi oluşturabiliyoruz. Dolayısıyla şu an tamamlamış olduk. Yani bunun sonuna isterseniz alert olarak hani siz kendinize bildirim mesajı gönderebilirsiniz, SMS gönderebilirsiniz. Şimdilik sadece çizim yapıyorum. Compile ettim. Şimdi bu sistemi bir backtest'i bir görelim bakalım eksik hata yapmasını istediğimiz ya da istemediğimiz bir alan var mı? Görünüm, strateji sınayıcı, görselleştir diyorum. İsmi kare çizdi.
Şimdi herhangi bir girdi oluşturmadık bu sistemde. Şöyle 1 saatlik verilerde çalışsın ve sistemi çalıştırıyorum. Şimdi şurada kare tam üzerine denk geldiği için şeyi tam göremedik. Dolayısıyla şu kareyi biraz daha ben geriye alayım ki şeyi tam görebilelim. 4 değil de şunu 5 yapalım. Yani çizimin başladığı yer 5 olsun. Bittiği yerde 0 olsun. Çok da kalın çizmeyelim. Şöyle 3'e düşürelim. Ve tekrar başlatıyorum. Şimdi şurayı inceleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi şu mumun en üst ve en alt seviyesi bundan sonra gelen bu 3 mumun da içerisinde kalıyor. Hani burada bir konsolide bölgesi oluşmuş. Şimdi bu kare çiziminin altına indikten sonra aşağı doğru bir atak yapmış. Sonra geri toparlamış. Yani burada bu seviyeleri arttırabiliriz. Mum sayısını arttırabiliriz. Mesafeye yüzdelik eklemeler yapabiliriz. Hani şu an iç içe çizdi, çok net gözükmedi. Mesela burada çok yüksek bir high ve low noktası oluşmuş. Ardından ondan sonra gelen mumlar bu seviyenin içerisinde kalmış. Bir konsolidasyon oluşmuş. Hani burada 4 değil de 20 tane mum da yapabiliriz. Yani high ve low noktalarını değil de kapanış noktalarını baz al diyebiliriz. Ya da sırasıyla mesela 4 numaralı, 3 numaralı mum 4'ten küçük, 2 numaralı mum 1'den küçük de diyebiliriz. Hani sıralı bir konsolidasyon da yapabiliriz. Hani birçok farklı kombinasyon deneyebiliriz ama şu anki videoya kadar en azından teknik olarak biz istediğimiz yerlerde işlemleri açıyoruz. Buradan sonraki kısım tamamen sizin strateji ve hayal gücünüze bağlı. Buradaki kodları modifiye edip kendi sistemlerinize uygun bir şekilde tanımlayabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kare çizimi, obje çizimlerinden bahsetmiş olduk. Dolayısıyla bundan sonra daha fazla mumlarla ilgili çalışma yapacağız. Çünkü şu zamana kadar ağırlıklı olarak indikatörleri kullanmıştık. Artık mumlardan da bahsedeceğiz beraber. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.